Evet, İYİ Parti ile devam edelim. Efendim, İYİ Parti'de seçim sonrası başlayan yaprak dökümü sürüyor. Parti iki yeni istifa haberiyle sarsıldı bu arada. Ankara eski milletvekili Durmuş Yılmaz ve İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Bahadır Erdem partilerinden istifa etti. İşte İYİ Parti cephesinde yaşananlar geliyor ekranlarınıza.
İsterse en yakınım olsun. Vallahi değiştireceğim, billahi değiştireceğim. En yakınım olsun, en güvendiğim olsun. Kazık atan herkesi buradan silmezsem adımı değiştireceğim.
İYİ Parti'de yaprak dökümü devam ediyor. Seçim yenilgisinin ardından başlayan istifa furyasına eski Ankara Milletvekili Durmuş Yılmaz da katıldı.
Bu bir yıkım olur bir parti için. Bunun sonu iyi bitmez. Ve ne yazık ki bana gelen ciddi bilgilere göre bu istifalar devam edecek.
İYİ Parti bir hafta bile geçmeden ikinci istifa haberiyle sarsıldı. Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu'nun ardından Merkez Bankası eski Başkanı Durmuş Yılmaz da İYİ Parti'den istifa ettiğini duyurdu.
Tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi?
Sosyal medya hesabından kısa bir açıklama yapan Durmuş, İYİ Parti üyeliğimi sonlandırdım dedi. Gazeteci Hilal Köylü'ye konuşan Yılmaz, zehir zemberek sözlerle parti yönetimini hedef aldı. İstifa gerekçelerini anlattı.
Türkiye'de yeni bir sayfa açacaktık. Hesap verilebilir, şeffaf olacaktı. Hukukun dışına çıkmayacaktık. Tam tersi oldu. Her şey çöktü. Parti daha iktidar olmadan kirlenmiştir. İktidar olunca olacakları düşünmek bile istemiyorum.
İYİ Parti'den bir ayrılık haberi de akşam saatlerinde geldi. İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Bahadır Erdem yaptığı açıklamada tüm illerde ayrı adayla yerel seçime girme kararını eleştirdi. Mevcut kazanımların riske atılmasını kabul etmem mümkün değildir dedi.